Yapma ya.
Ben bir arayayım mı?
Başkanım hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz.
İyiyiz, hamdolsun. Sizi gördük daha iyi olduk.
İyi, iyi maşallah.
Bizi memnun ettiniz.
Nasıl, epey ilerledik mi?
Biraz tabii ilerliyoruz. Hocamız iyi olursa biz de iyi oluyoruz. Bu daha güzel, biz de güzeliz.
Size kitap alıp geldik biz de.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Okuması kolay kitaplardan.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hassasiyet.
Geçen gün yine getirmiştik.
Evet.
Siz yeter ki okuyun.
İnşallah.
Ay, Sandalye.
Teşekkür ederim.
Başkanım, hanımefendi 78 yaşında.
Maşallah.
Allah sizi başkana anlattım ben. 78 yaşında bravo dedim.
Evet, aynen.
Evet.
Çok güzel.
Ama çok üzgünüm yani bu yaşıma kadar okumadığıma çok üzgünüm yani.
Olsun.
Çok, bu kadar mı o kadar yani?
Şimdi okuyorsun işte.
Ama şimdi de biraz İnşallah.
Olur olur, bir şey olmaz.
İnşallah.
Başkanım.
Buyurun başkanım. Ay maşallah. Konfeksiyon gibi istiyorsun.
Sağ olun. Hiç boş kalmıyor. Onlar İşler düşüyor, bitiremiyor.
Evet. İyi. İyi yani her şey.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Var mı bir ihtiyacınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İhtiyaç bitmez. <laughs> Sıralar
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bulacağım ya. Bu kadar güzel nerede bulacağım? Dede. Dede. Hadi bakalım. Dede. Dede. Hadi bakalım. Dede. Dede. Hay maşallah. Yapmış olduğum belediye başkanlığını yalnız Allah rızası için yaptım. Biz Karabük'e vefa borcumuzu ödedik. Benim burada en eski tanıyanlardan birisi de Adem abi. Biz bu memlekette varlığı gördük, zenginliği gördük. Ama hiç kimseyi birbirinden ayırmadık. Biz de yer sofrasından geldik. İnsanları da hiçbir zaman hakir görmedik. Sıkıntıları da biliyoruz. Evimize ekmek alamadığımız günler de oldu. Çocuklara süt alamadığımız günler de oldu. Sıkıntıları da çok çok iyi biliyoruz. Şimdi dostlarım, ben 2009 senesinden bu tarafa sizlerden topladığım her paraların her kuruşunu size hizmet olarak çevirdim. Yani hemen hemen her yerde de eşit hizmet oldu. Mahalle yaşantısı şudur. Yolun olacak, suyun akacak. Bak yolun akacak, suyun akacak, rahat bir yaşamın olacak, ulaşımın olacak. Biz de bunları her mahallede sağladık. Mümkün olduğu kadar hiç kimsenin ayağını çamura sokmadık.
Karabük'ü en az 2 kere, 3 kere kazdık. Doğalgaz için kazdık, suyla ilgili kazdık Karabük'ü. Diğer işlerle ilgili gene işte yağmur suyu drenaj hattıyla ilgili kazdık. Ama hiç kimsenin ayağını da çamura sokmadık. Şimdi Karabük'te çok büyük işleri tamamladık. Bakın çok büyük projeleri tamamladık.
Anons yapılmıyor ki.
Bundan sonra da yapacaklarımız artık daha da fazla sizin refahınız için, daha rahat yaşamanız için olacak.
Söyledim ben. Anons yapılıyor. Anons yapılmıyor. Anons yasak. Hoparlör ne yapacak diyor.
Biz 2009 senesinde seçilince önce mezbayı yaptık.
Ne yapacak bu abi?
Bakın sonra hemen ayağınızın altındaydı Kayabaşı'nda.
Zabıta arabası anons yaptılar.
Hali çıkarttık oradan. Kentsel dönüşümü yaptık Soğuk Su Mahallesi'nde. Olmaz denilen alt geçiti yaptık. Balık pazarında. Gene buradan biniyordunuz dolmuşa, iniyordunuz balık şeyde, dolmuş durağında, ayağınız çamur içerisinde. Bir tarafta Özürler Çarşısı, böyle bir yerde yaşıyorsunuz. Sonra olmayacak işi becerdik. Demir çelikten meydan aldık. Hemen karşısına kütüphane yaptık. Asansörler yaptık. Yürüyen merdivenler yaptık. 7 tane büyük mahallenin su tesisatını tamamen değiştirdik. Karabük'te asbest boru bırakmadık. Ana boruların tamamını değiştirdik Karabük'te. Ve Türkiye'nin en kaliteli suyu şu anda Karabük'te. En kaliteli su ve en ucuz suyu. Metreküpü 6 lira. Ve devam ettik gene. Ticaret merkezi yaptık Yenişehir'de. Şu anda çok güzel bir park yaptık Çamlık'ta. Yani orası belki bizim spor vadisinden bile güzel. Gitmeniz yani otobüsten gidin işte yani. O kadar zor bir şey değil. Sonra gene o 100. Yıl Mahallesi'nde, Üniversite Mahallesi'nde bir alt geçit daha yaptık. 100. Yıl Mahallesi'nde ticaret merkezi yaptık. Çok güzel bir orada üniversite talebelerine kitap kafe yaptık. Bakın bu çok mükemmel yani. Çok modern. Gidin görün çocuklar nasıl ders çalışıyor. Safranbolu'yu Karabük'e birbirine bağladık. Çok güzel bir çelik köprüyle. Bunun gibi 26 tane sosyal yaşam merkezi yaptık. Bakın kursiyerlere. Bazılarında kreşler de var. 123 tane park yaptık. Çoğunu parayla satın aldık. Karabük'te. Bak çoğunu parayla satın aldık. Ve sonra ulaşımda problemimiz vardı. 60 tane otobüs aldık. Ulaşımdaki problemi de kökten çözdük. Hiç yani problemi bırakmadık yani. Defalarca da uyardık. Aynı şekilde fırıncıları da uyardık defalarca. Gelin beraber olalım, yapmayın, etmeyin, gitmeyin ama arkadaşlara anlatamıyoruz tabii. Derken bugünlere tekrardan geldik. Bakın derken bugünlere tekrardan geldik. Spor vadisini yaptık. Şimdi spor vadisinde çok Sosyal Hizmetler Müdürü'yle beraber bir engelli okul açılıyor. Hemen altında Teknokent'ten anlaştık. Teknokent'e büyük bir yer veriyoruz. Teknokent oraya taşınacak inşallah diyelim.
Yani Karabük'ün üstüne güzellik katmaya çalıştık. Şehrin tam ortasında bir şehir parkı yaptık. Ki buranın, yalnız size şöyle söyleyeyim, o şehir parkının bugünkü arsa değeri en az 400 milyon liradır. Eğer kat karşılığı verilseydi %50-50 belediyenin hiç olmazsa orada 350-400 tane dairesi olurdu. Bakın, biz bunların hiçbirisini rant kapısı olarak görmedik. Yani sizlerin kullanabilmesiyle ilgili elimizden ne geliyorsa yaptık. Eksiklerimizi tamamladık. Eksiklerimizi de daha da tamamlayacağız. Değerli dostlarım, tamamen sizlerle beraber olmamız, sizlerin duası bizim işlerimize her zaman rast götürüyor. Hiçbir zaman para aramadık, kapı kapı dolaşmadık. En son şimdi millet bahçesi yapılıyor bakın. Murat Kurum Bey buraya geldi, bakan, o Karabük'ün de damadı. Dedi ben dedi millet bahçesi yapayım. Tamam dedik. Meydanı bana ver dedi. Vereyim dedim. Yani şu andaki meydanın olduğu yerden eski işte Atatürk Anıtı'nın olduğu yer, askeriyenin olduğu yer ve meydanın aşağıki ucu, içerisinden de adliye zaten dışarıya çıkacak, adliye kalacak. O alan millet bahçesi yapılacak. Ben de dedim ki ne yapacaksınız? Böyle de dükkanlar yapalım. Tamam. Camiyi de dedi buraya taşıyalım. Tamam. Ben dedi projeleri yaptırırım. Dedim ki bu dükkanların olduğu yeri bana verin o zaman. 100 dönüm yeri. Dükkanların tapusu bizde olsun. Dedi ki bu 200-300 milyon lira tutar. Ben sana dedim onu da vereyim. Kartaltepe'de bir arsamız var demiryollarından aldığımız. O arsayı da size vereyim, buranın tapusunu bize verin dedim. Tamam dedi. Kartaltepe'de şimdi TOKİ inşaatları var. Biraz sonra o inşaatları da buradan çıkacak, ziyaret etmeye gidecek. Dediğim gibi Karabük'ün değerlerini sizin için kullandık. Size çevirdik. Şimdi herkesin hesabı bu kadar zengin olan belediyede bir yerlerinden bir şeyler kopartmaya çalışmak. Ve yalan üzerine de siyaset yapmak. Neymiş? Efendim 65 yaş seçimden sonra kalkacakmış. Ben bunu bugün yapmadım ki. Ben bunu bugün yapmadım ki. Kaç aydan beri 65 yaş bedava şimdi. Bundan sonra niye bilmesin? Biraz evvel bahsettiğim gibi. Zarar da etmiyoruz Allah'a şükür. İşimiz rast gidiyor çünkü. Dediğim gibi dostlarım, ben sizden önümüzdeki dönem içinde tekrardan destek de bekliyorum. Tabii bu sizin arzunuz, gönlünüz, beraber olmak. Nasıl isterseniz ama sizlerin desteğiniz, dualarınız gerçekten bizi memnun eder. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir de size şöyle söyleyeyim. Ekmek fiyatımız 3 lira 75 kuruş ve her yerde de doğalgaz var. Bunları topladığın zaman, bak bunları topladığın zaman ayda 2000 liraya yakın diğer vilayetlere göre her eve katkıda bulunuyoruz. Bakın her eve böyle bir katkıda bulunuyoruz. Su parasıyla, doğalgazla, ekmek ücretle ve siz kendiniz gibi değerlendirmeyin. Bir eve 18 ekmek giren ev var Karabük'te bir eve. Adam bir çorba çocukları ekmekle doyuruyor. Bakın çarşamba pazar tarafında, Yemhane tarafında. Yani ekmeğin 3 lira 75 kuruş olması çok önemli bir şey yani. Aşağılarda daha da önemli yani. Onun için yani elimizden geldiği kadar yani ucuz bir yaşam, rahat bir yaşam, kolay bir yaşam size sunmaya çalışıyoruz. Ve böyle de devam edecek inşallah. Sağ olun.